Ee hani Aylin nerede?
Sabırlı ol, birazdan göreceksin sevgilini.
Bak, eğer oyunsa bu. Bak gerçekten bu bir oyunsa seni de babanı da. Aylin. Aylin yaşıyor. Aylin!
Boşuna bağırma. Bu mesafeden seni duyamaz. Sana söylemiştim. Kendi gözlerinle gördün işte.
Nasıl kurtardınız onu?
Sana her şeyi anlatacağım. Ama şimdilik seni ilgilendiren Aylin'in yaşıyor olması.
Aylin. Hadi gel.
O kim? Kim var Aylin'in yanında? Kim o?
Merak etme, ona kimse zarar vermeyecek. Bizden biri. Nereye gidiyorsun?
Aylin'i almaya.
Gidemezsin.
Bırak!
Ya dur Tilki ya!
Aylin! Aylin! Aylin orada mısın? Açın lan kapıyı! Aylin! Kim var ya sonra hemen açsınlar şu kapıyı, tamam mı?
Seninle bir anlaşma yaptık. Aylin'i göreceksin dedim, gördüm, bitti. Anlamıyor musun?
Anlamıyorum. Başlatma anlaşmandan lan. Anlaşma falan dinlemem ben. Çekil. Aylin! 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 Aylin!
Şu çocuk bize mi sesleniyor?
Hangi çocuk? Ben kimseyi görmedim.
Nereye götürdüler Aylin'i?
Söyleyemem.
Ara o zaman geri getirsinler.
Aylin'i geri istiyorsan üzerine düşeni yapacaksın önce.
Tamam bak. Ne isterseniz yapacağım, tamam mı? Ne isterseniz yapacağım. Ama sadece bir kere, bir kere birbirimizi görelim. Tamam mı?
Olmaz. İş bitene kadar Aylin'i göremezsin. Anladın mı? Anlaşma böyle.
Bitti lan anlaşma. Yok artık anlaşma. Yok. Ben Aylin'i göreceğim. Of!
Tilki. Tilki bak, Aylin yanımızda güvende. Ona çok iyi bakıyoruz. Yemin ederim ya.
Siz kimsiniz ya? Ya siz kimsiniz ya? Kimse ona benden daha iyi bakamaz. Tamam mı? Ben onu gözümden sakınıyorum ya. Sizi gibi manyaklara mı emanet edeceğim?
Aylin'i görmek istiyorsan bize güvenmek zorundasın, anladın mı? Ayrıca biz manyak falan da değiliz. Tamam biraz ama büyük abi kadar da değiliz işte. Neyse, burada işimiz bittiğine göre ben Levent'i almaya gidiyorum. Gelmiyor musun?
Ne halin varsa gör.
İyi tamam, evde buluşuruz. Geleceksin değil mi?
Başka çarem mi var?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.